Merhaba değerli arkadaşlarım. Vitili Patili Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda sizlerle bu sevimli filimizin kollarını ve bacaklarını yapmıştık. Bu videomuzda ise gövdesini yapıp kol ve bacaklarını gövdemize birleştireceğiz. Hepinize kolay gelsin. Şimdi sihirli halkamızla başlıyoruz yine her zamanki gibi. 6 tane sık iğne yapalım. Sihirli halkamızı birleştirelim. Evet, ikinci sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda her sık iğneye çift batıyoruz ve sık iğne sayımızı 12'ye çıkarıyoruz. Evet, diğer sıramıza geçiyoruz. Burada da bir tek bir çift yaparak 12 olan sık iğne sayımızı 18'e çıkarıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda 2 tek bir çift yapıyoruz. 18 olan sık iğne sayımızı bu sırada 24'e çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızı böyle tamamlayalım. Bu sıramızda ise 3 tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 6 tek, 7 tek, 8 tek bir çift yapana kadar devam edelim. Etrafındaki sık iğne sayımız da 60 olacak. Dediğim gibi 8 tek bir çift yapalım, en son gelelim arkadaşlar. En son 8 tek bir çift yaparak yuvarlağımızı büyüttük. Şimdi bu sıradan sonra 6 sıra boyunca 60 sık iğne olarak düz örüyoruz. Her sık iğneyi tek batıyoruz. Artırma eksiltme yapmıyoruz. 60 sık iğnemizi 6 sıra düz örelim arkadaşlar. 6 sıra düz ördük arkadaşlar. Şimdi burada renk geçişi yapacağız. Kol yapımında renk geçişini göstermiştik zaten. Tekrar gösteriyorum. Bu son ilmeğimizi alıyoruz ve diğer renkle kapatıyoruz şu şekilde. Ve yandaki sık iğnemize ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı sık iğnemize tekrar batarak sık iğne yapıyoruz. Burada 60 tane sık iğnemiz vardı. En son artırmalardan sonra.
Yeni rengimizle 60 sık iğnemizi düz bir şekilde 2 sıra örüyoruz. Bu şekilde 2 sıra örelim. Renkli ipimizle 60 sık iğnemizi 2 sıra düz ördük. Şimdi renk değişimi yapacağız arkadaşlar. Beyaz ipe geçeceğiz. Evet, son sık iğnemizi renkli ipimizle alıyoruz fakat beyaz ipimizle kapatıyoruz. Şu şekilde. Hemen başlangıç yerine ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve aynı sık iğnemize tekrar batıyoruz. Renk geçişimizi bu şekilde yapmış olduk. Düzgün görüntüsü olması için böyle yapmamız gerekiyor. İpimizi bağlayalım. Gri ipimizi kopardık buradan. Onunla işimiz kalmadı şimdilik. Beyaz ipimizle iki sıra düz ördük. Şimdi renkli ipimize geçiyoruz. Buradan ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip yine aynı sık iğnemize batıyoruz. Şimdi bu rengimizde bir sıra düz örelim. Yine 60 sık iğne olarak sıra sonuna kadar. Renkli ipimizin ikinci sırasına geçiyoruz. Bu sıramızda 8 tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. İlk sık iğnemizi yaptık. 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane tek örelim. Bir tane eksiltme yapalım. Bu sıramızı böyle tamamlayalım. Burada 60 tane sık iğnemiz vardı. 54'e düşecek sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sık iğne sayımız da 54 olacak. Bu sıramızda beyaz ipimize geçeceğiz. Son eksiltmemizi renkli ipimizle yapıyoruz. Buradan yine beyaz ipimizle kapatıyoruz. En son 8 tek bir eksilt yapmıştık. 2 sıra beyaz ipimizle düz öreceğiz. 54 sık iğne kalmıştı. Sıra sonuna kadar 2 sıra düz örelim. Bütün renklerden ikişer sıra yapıyoruz. Evet, bu sıramızda renkli ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Son sık iğnemizi Batıyoruz ve renkli ipimizle kapatıyoruz. Sıra başımıza ilmek kaydırıp bir zincir çekip aynı sık iğneye batarak örmeye devam ediyoruz. Bu sıramızda 7 tane tek, bir tane eksilt yapacağız renkli ipimizle. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. 7 tek bir eksilt şeklinde ve 48 tane sık iğnemiz kalıyor. Bu 48 sık iğneyi aynı renkle, yani sarı ipimizle, renkli ipimizle bir sırada düz örüyoruz arkadaşlar. Sonrasında yine devam edelim. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz tekrar. Beyaz ipimizle de bir sıra düz örüyoruz. Beyaz ipimizin ikinci sırasına geçtik. Bu sıramızda 6 tek bir eksilt yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tek, bir tane eksilt. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Toplamda 42 ilmeğimiz kalacak. Renkli ipimizle iki sıra düz ördük. Şimdi tekrar beyaz ipimize geçiyoruz. Bu sıramızda 5 tek bir eksilt yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane tek, bir tane eksilt. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz ve sık iğne sayımız 36 olacak arkadaşlar. Yine beyaz ipimizle bir sıra düz örüyoruz. 36 sık iğne olarak. Sıra sonuna kadar düz örelim. Renkli ipimize geçiyoruz. Yine bu ipimizle de iki sıra düz örüyoruz 36 sık iğne olarak. Sarı ipimizle iki sıra 36 sık iğne olarak düz ördük. Beyaz ipimize geçtik arkadaşlar. Burada yine bir sıra düz örüyoruz. 36 sık iğne olarak. Sıra sonuna kadar düz örelim. Beyaz ipimizin ikinci sırasına geçiyoruz. Bu sıramızda 4 tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz ve 30 tane sık iğnemiz kalıyor. Burada sıra sonunda tekrar renkli ipimize geçiyoruz. Son eksiltmemizi yaptık. Renkli ipimizi de kapatıp İlk sık iğnemize ilmek kaydırıp bir kez daha batıyoruz. Şimdi bu renkli ipimizle iki sıra düz örelim. Sonra devam edelim. Renkli ipimizle iki sıra düz ördük arkadaşlar. 30 sık iğne olarak. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Yine beyaz rengimize çekelim. İlk sık iğneye ilmek kaydırıp bir zincir çekip aynı sık iğneye batalım. Bu sıramızda kollarımızı takacağız. Gövdemizi ikiye katlayalım. Tam ortadan yanlara kollarını birleştireceğiz. Kollarımızı 7 sık iğne ile birleştireceğiz. Onun için buradan bir tane şu ortada kalsın. 1, 2, 3. 3 sık iğne kalana kadar örelim. Bir tane burada 1, 2, 3. Kolumuzu alalım. Burası arkası. Şöyle şu parmak yukarıda olacak şekilde, önden bakıldığında yukarıda olacak. Bu şekilde bu kolumuzu buraya birleştirelim. Öncelikle buradaki sık iğnelerden alıyoruz. Sonrasında gövdemizden alarak 7 sık iğne ile birleştirelim. Bu şekilde 7 tane sık iğne ile kolumuzun birini birleştiriyoruz. Kolumuzun biri birleştirildi. Şimdi 8 tane sık iğne yapalım buraya. Gördüğünüz gibi diğer kenara geldik. Yine şöyle ikiye böldüğümüzde burada yine 3 tane sık iğnemiz kalıyor. Diğer kolumuzda yine şu parmak bu tarafa bakacak şekilde tutarak şöyle şu şekilde birleştirelim. Bunu da yine 7 sık iğne ile birleştireceğiz. Bir tane koldan bir tane gövdeden alarak birleştiriyoruz. İki kolumuzu da birleştirdik. Kalan sık iğnelerimizi yine düz örüyoruz. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Yine ilmek kaydıralım. Bu sıramızda da yine 30 sık iğne olarak bir sıra düz örelim beyaz ipimizle. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Sarı rengimizle 30 sık iğnemizi bir sıra daha düz örelim ve bitirelim arkadaşlar. Evet, gövdemizi yaptık arkadaşlar. İçini doldurmadan önce şurada kazak görünümü olsun diye kenarına gideceğiz. Kollarda yaptığımız gibi başlangıç yerinden tam renk geçişinin olduğu yerden ortadan her sık iğneye bir tane bütün etrafını böyle dolanıyoruz. İki tane rengin tam ortasından her sık iğneye bir tane. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. İçini doldurup gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gövdemizi tamamladık. Kazanın alt kısmını da ördük. Bacaklarını birleştireceğiz gövdesine. Buradan tutturup böyle oynayan bacak yapabilirsiniz isterseniz ama ben sabitleyeceğim. Bu şekilde oturan bir fil olsun diye. Şurada eksiltmeler yapmıştık. Bu eksiltmelerden şöyle bakalım diğer filimize. 1, 2, 3, 4. sık iğneye tam kol hizasından 1, 2, 3, 4. Şu şekilde eksiltme yaptığımız taraf iç tarafa gelsin. Diğer bacağımız da aynı şekilde eksilttiğimiz yer yine içe gelecek. Şöyle kol hizasında 1, 2, 3, 4. sık iğnemize. Evet, bu şekilde sabitledik. Böyle oturacak. Parmaklar üst kısma bakacak. Kol hizasından 4 sık iğne aşağı. Şimdi dikelim. Evet, ilk bacağımızı bu şekilde dikelim. Bir gövdeden bir bacaktan alarak. Dediğim gibi sabit dikmek istemeyenler ortasından birleştirip bırakabilirler. Ben sabitleyeceğim.
Bu şekilde etrafını dikelim arkadaşlar. Bir gövdeden bir bacaktan alarak. Aynı şekilde diğer bacağımızda gövdemize dikelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda gövdemizi yaptık. Kollarımızı ve bacaklarımızı gövdemize birleştirdik. Bir sonraki videomuzda filimizin kafasını anlatacağız. Vakit kalırsa kulaklarını da anlatacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz emeğimin karşılığını aldığımı düşünüp çok sevineceğim gerçekten. Abone olan arkadaşlarım da bildirim butonunu açabilirlerse oradaki zil butonunu diğer videolarımdan haberdar olurlar. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgi ve örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.